Hepinize merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Yusuf ve bu da Yusuf Oyun kanalı. Bugün sizlerle CraftRise'dayız. CraftRise'da Bedwars oynayacağız. Uzun süredir video atmıyordum. Hem bir yandan şey hakkında da konuşmuş oluruz. Nasıl diyeyim? Bu videonun kalitesi biraz kötü olabilir. Çünkü arka planımı ister istemez göreceksiniz şu anda. 2 dakika çünkü kayıt alıyor muyum diye bakacağım. Bir dakika. Evet, kayıt alıyorum yık. Alıyormuşuz, tamam. Orasının gözükmesi için özür dilerim gözüktüğü için. Şu anda birazcık FPS sorunları yaşıyorum çünkü sunucu çok kalabalık. Ama eski bir sunucu, bir dakika. Hayır, sakın onu açmayayım, o topa girmeyeyim. Aa, ya sürekli sorun çıkıyor mesela. En fazla FPS'i ayarlamışım. Ben tekrar bir kaydettim. Heh. Çok kötü olduğunu biliyorum. Hatta sesim de çok kötü çıkıyor eminim. Ciddiyim bu arada. Oyun sesleri hakkında da bir şey bilmiyorum. Birazcık AFK, biraz şunları ayarlamak istiyorsanız. Yahu ya sabır. Ne düzenlendi? Bir dakika. Bir dakika. Çok ses geldiğinin farkındayım. Bir dakika. Müzik ve sesler. Çok düşüğe ayarlayacağım bunların hepsini. Yani çünkü sesimin güzel çıkmasını istiyorum. Bunda bile şu anda fazla çıktığını düşünüyorum size. Emin değilim neyin ne olduğunu. İlk CraftRise videosu olduğu için ve çok fazla bir bilgim olmadığı için aslında yani böyle videolarda edit programım sorun çıkarabilir. Yani yorumlarınız da yok aslında. Kanal şu anda hiçbir şey yok abi kanalda ya. Azıcık video var. Yani bir iki video var, o kadar. No. Hayır yazalım. Al şunları reis. Abicim ben bedi kaplamalık malzeme alacağım full. Bak. Yatağı kaplamıyor gerizekalı. Ya şunu kaplasana lan. Bu kadar mı zor? 2 blok koyacaksın alt tarafı. PvP'ye gidecek bak şimdi bu gerizekalı şimdi bak. Geberecek sonra ama Niye? Sonra abi niye geberdim? Çekil şimdi yavşak. Da tik. Siye. Siye. Yani işte bu yüzden çok delirtiyor bu benim. Git bir dakika. Videoda yazacağım bir de videodayım. Videodayım. Git bir dakika videodayım. Bu arada ben bunu tanımıyorum he. <laughs> Rastgele girdim zaten. Arkadaşım falan da yok şu anda adam akıllı. Bir alak abi. Bunu ben bedi koruyacağız abi. Bu yatak bizim her şeyimiz abi şu anda. Bunun sayesinde biz hayatta kalacağız. Bu bizi yaşatan şey.
Tık. Şöyle bir düzene sokalım, olmadı. Tık. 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 Evet, çok saçma olduğunu farkındayım, sorgulamayın. Lan bu buradan bakınca yoksa bu siz anladınız aslında. <laughs> Telif yemeyerek de. Nasıl olsun. Bu bir anlaşıldı. Bu bir olduğunu anlamışsınız umarım. Abi adam akıllı malzemem yok. Alev topu falan diziyorum direkt ya. Umurumda değil. Umurumda olmaz da diziyorum direkt. Geçiyor senden gel. Bir dakika, bir mi geliyor? Yok, bizim gerizekalıymış. Bizim niye böyle gidip gidip geberiyor? <laughs> Gebermesi çok güzel olacak her şey. Her şey güzel olacak. Sen de şunları bir dıklayıp durma hocam. Ya bakın niye kaskı bunlar var lan bilmiyorum, neyse. Kaskın neden büyülü olduğunu da bilmiyorum. Lan da garip garip bir şey, garip grup bir şeyler oluyor ya. Şunların yatağa bed diyorum bazen de yatak. Yatak abicim. Dümdüz yatak. Kılıç değiştirelim. Şundan koyak, ne olur ne olmaz. Bunu, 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 bunu. 80 blok yeter mi emin değilim de. Şunları biraz daha alayım. Biraz daha blok dızlayalım hocam. Yeter tamam bu kadarı. Hatta şunlar fazla. Bir. Şöyle, şöyle bir dizilim yeter. Ya hiç adam akıllı Bedwars oynamadığım için nasıl olduğunu da bilmiyorum oyunun böyle. Şunu şöyle yapıyorlardı, böyle yapıyorlardı. Sonra girip zıplayıp böyle böyle yapıyorlardı sanki. Evet, aferin bana. Ya oynamayı bilmiyorsun. Ne saçma sapan şeylere girişiyorsun. Be gerizekalı Yusuf. Ya kafama tüküreyim ya. <laughs> Ya. Ya. Spam atabiliyorum mouse'la, o güzel yanı. Yani benim şeyim. Ya gitti güzelim alev topuyla ben adam alırdım ya. Çok güzel zaman alıyor ya. O alev topu varsa kazandım hocam. Çok iyi oluyor onunla. Böyle sanki ya şunu da kırmak için illa kazma falan lazım. Kazma da çok kişiyle olmuyor. Valorant'tan gelen refleksler. Ha bu arada kanala Valorant videosu atmak istiyorum. Ama olacaklara ben karışmam. Sinir krizine girebilirim. Ha, öldü bizim gerizekalı yine. Evet, do sen orada aynen. Aynen, geber geber. Geber paşam ya, bir şey olmaz. Sen geber. Geberip git ya. Umurumda değilsin. Çok delirtiyor zaten beni. Kurtulurum sana. Şu tahtayla kapatayım. Kırmaya çalışırken zortlarlar belki. Nasıl kapatmam gerektiği hakkında bir fikrim yok bu arada yatağı. Sonra kafama göre bir şeyler yapıyorum.
Bir dakika, gelen var mı lan? Şurada tepe, şu ileride bir tane var. Bir dakika, şuradan tutturabilir miyim? Tut. Hadi. Aa, hayır ya. Neyse. Videoyu umarım çok uzatmam ben ya. Şunu da şuraya gitsin. Ne yapacağımı bilmiyorum orada. Ya bizim hıyar kasıp duruyor. Birazdan şimdi aksiyona gireceğiz. Video dakika bir gol bir büyük. Hiç adam akıllı bir şey yapamadık. Çıkalım derken geberdik zaten. Onu olmamış sayalım. Onu olur olmamış sayalım ya. Görmezden gerek hocam. Gel lan buraya. Ne yaptığını sanıyorsun? Geri zekalı. Gel buraya sen. Gel buraya. Aa! Öleceğim abi. Ya kafanı... Bizim gerizekalı vurmuyor ki. Bed yatak da kırıldı bak. İzle, yatağı da kırdı bu geri. Kıramamış lan Allah'tan. Ya abicim adam ne yapıyor, bu hile mi ya? Adam öküz 5 metre uzağa atıyor. Gebertiyor bir de. Ya oha, bir kişi bir... Abi bir şey diyeceğim. Biz 4v4 açmamış mıydım lan ben az önce? Niye 2v2 atıyoruz biz resmen burada 2 saattir? Bak bu bizi oyalıyor sadece. Gitti büyük ihtimalle. Bu tepeler de olabilir. Bir dakika. Ananı ya, geri zekalı bizimki ya. Vallahi geri zekalı. Ne kadar çok sinir bozucu bak. Çıkalım oyun menüsüne bak. Kırmızı takım. Bir dakika ya. Lobiye dönek koyalım. Bu ne ya? Abi adam hile gibi ya, bir vuruyor 5 metre uzağa uçuyoruz. Normalde böyle olmuyor. Kılıcında büyü de yok adamın. Nasıl böyle vuruyor bu? Yani imkansızı yapıyorlar ya. Vallahi helal olsun. Bir dakika. Kayıt ne kadar olmuş? 7 dakika. Tamam. Bak bunu açıyorum bu sefer cidden. Bende niye sadece bir oyuncu var mesela? Neden? 4 bak hepsi tek. Rastgele gelecek, izle. İzle abicim bak. Yok abi yok. Bak bana gelenler hep böyle. Ya tek oluyor ya AFK oluyor ya gerizekalı bir kişiyi vurmayı beceremiyor. Ha 4. Yanla kardeş ya, bir dakika ne oluyor lan? Şşş, videoyu da yayınlayamayacağız bunun yüzünden. Ya ne yapacağımı bilmiyorum bu arada. Hiç, bu ne? Bir dakika, ayarlar. Video. Bir dakika. Kaynak paketleri abi, bu ne? Ya yavşağa bak. Sohbet ayarları, sesli sohbet ayarları. Sesli sohbet kapalı abi. Mikrofon kapalı, bas konuş. Tamam, duymayalım abi. Tek oynamak istiyorum. Hiçbir şekilde ses duymayacağım abi. Küfür ediyorlar, orayı ben sansürlerim editle ya. Bu ne? Adam küfür ediyor. Ya videoda onu kim bilecek? Adam 20 yaşında, bilmiyorum Allah bilir kaç yaşında. Çocukların oynadığı oyunda sövüyor resmen. Ayıp günah da ya. Ya ben hakaret ettiğimin farkındayım burada. Ben kendim de hakaret ettiğimin farkındayım. Hakaret etmediğimi söylemiyorum burada.
Sadece küfür etmesi çok ayıp. Yani ayıpladım. Şundan şu anda izleyenler ulan sanki sen hiç yapmıyorsun gerizekalı diyor. Evet yapmıyorum. Lan bir dakika, burada büyülü bir şey mi vardı? Evet, kask büyülüymüş. Bir de Golden Apple alalım bir tane. Blok. Full bastım blok. Bir de bundan. Zing, bir de bu. Hop. Az blokta direkt abicim. Bu ne ya? Ne yaptınız siz gerizekalılar? Abi bed'i ben saracağım. Aksiyona girmemi istiyorsunuz. Giremem ki abi. Kaybetmek istemiyorum. Gelen takım hep böyle gerizekalı olursa oynanmaz. Bir dakika. Bir daha küfür etmeyin. Videodayım. Videodayım yazınca susuyorlar genelde de susmayacaklar bak şimdi. Yazı söylüyor büyük ihtimal. Chatten de yazabilir. Lütfen orayı sansürlemek zorunda bırakmasın. Umurumda olmaz diyor. Bir dakika, adam mı geldi? Adam gelmiş. Yatağı kırmaya gelen yavşak olabilir. Dikkatli olun. Yavşak dediğime oynama, öyleler. Cidden yavşaklar. Kılıç alıyorum abi. Bir tane alev topu. Şuradan aldım, dızladım demirlerde de. Daha da yetmiyor. Bir dakika, şurada altın altın bir şey yok mu? Biraz taş kılıç koyalım. Sen kal. Bir şu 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 şu, bir dakika şu. Damage'a 4'e bastığımızda o gelecek. Okey. Bir dakika, şurada fight dönüyor. Ben bayağıdır Bed Wars oynamıyorum. Bu arada CraftRise'da bir sürü farklı modda oyunda oynayabiliriz istiyorsanız. Aa, bana bak adamdaki. Adamdaki bana gel. Bak, burada tam beyitlemelik vardı. Aa, gerizekalı aşağı düştü. Ya ben çok bok gibi oynanma farkındayım. Bak küfür et. Tamam. Küfür sayıcı koyacağım bundan sonra videolara, tamam mı? Yani kaç kere o kelimeyi söylediğim aklımda. Aa, adamda hiçbir şey yok. Yazık. Gel buraya. Beleş kill kaçıramam, tamam mı dostum? Aa düştü. Yey. Ben sana vurmak istiyorum ama sen bizden olma bir daha. Good. Good. Güzel yazayım. Aa, aşağı atacağım bunları, bir dakika dur oyna. Tık tık. <laughs> Güzel dedim. Gıcıklığıma. Çok sinir oldum adama. Ya hayır, bir dakika. Yatağı kontrol eden var mı? Ananı.
Oha ama ya. Ya abi çok saçma ya. Ya büyü bastın da şimdi mi aklınıza geldi büyü bakması? Geri zekalılar. Ya normalde ben kill alıyordum bu oyunda. Güzel oynuyordum. Ne oluyor amına? Çok sinir bozucu bir şey bu. Bir dakika. Aa bir dakika. Koymamışım. Bir dakika. Git Q. İstemiyorum ben bunu. Bir dakika. Ya. Şöyle envanterden değiştireceğiz illa. At işte. Atam yok ya. Lanetli bir... Ya. Ya küfür etmeyeyim de ne yapayım ama şimdi. Etmemek için kendimi zor tutuyorum. Çok sinir bozucu abi. Normalde yaptığım hiçbir şey yapamıyorum adam akıllı. Bu arada yumurta şeyi alabilirdim. Ya bizimkiler çok saçma koruyor ya. Bir daha ya solo gireceğim ya da multiplayer gireceğim. Multiplayer böyle agalarla. Aa, hop. Mini parkur yazılmış benim için canım benim. Bak şuradan şöyle çıkıyoruz. Yay, birinci kill. Hop, kaçarım hocam. Kaçamazsın, kurtulamazsın. Ben neden bunu yapıyorum? Ya bir dakika. Tamam. <laughs> Ya abicim sabır ya. Aşağı düşme olayı çok sinir bozucu oyunda. İster istemez düşüyorsun da. Göt gibi kalıyorsun ortada. Vallahi çok çok kötü bir şey. <laughs> Ya. Ya. Ağlama modunu açacağım şimdi. Abicim. Ya abi nasıl o gerizekalı önümü kapamasaydı ben alırdım. Biliyorum ben kendimi. Bir dakika dızlı dız. Hani gelirken bari kapıyı ver ya. Kapıyı ver. Ya oha bu arada. Aa, kritik de öyle gidiyor mu? Ya. Çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Oha adamlar nasıl bu kadar uzağa atıyor da ben vurunca olmuyor. Ben bunu anlamıyorum. Cidden bu arada ben bir şey anlamıyorum şu anda. Yatak gitti bu arada. Yatak GG. Eminim. Aa gitmemiş. Bizimkiler korumuş lan. Helal olsun lan. Bir şey de becerdiniz. Ha, Valorant videosu gelse çok ya sesi ayarlayamayacağım. Ben ondan korkuyorum. Şimdi bir dakika ben alev topunu alıyorum artık yeter ya. Öyle de koydukları taş kılıçları dızlıyorum. Koymamışlar. Aferin size gerizekalılar. Altınlarla ben bir şurayı bir güçlendireyim Allah'ını seviyorsan. Size kaldırdığında patates olacağız ya en sonunda. Güzel ama haşlanmışından olacağız böyle bunlar yaptı. Bunların yaptığı işte. Patates olmalı iş yapıyorlar ya. Kaplamayı değiştiriyorum. Çok iyi. Ha, baltasız hızlı kıramazlar. Avantaj.
Bir dakika, bir iki katlı yaptığımızda da iyi olur. Ben yatsam mı ya full burada? Şu anda şöyle rastgele koyasım var. Şu anda çok kötü bir şey olduğunun farkındayım. Çünkü arada saate bakamıyorum abi. Tam ekran olduğu için şu anda sorun yaşıyorum. Normalde bak şurası zayıf olmasın. Buralar hep zayıf bak. Şuralara. Bizimkiler zaten hayır hayır o madenler ama. Aferin. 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 Bir altın daha çıkarma. Hadi ah çıktı tamam. Demir kılıç. Tamam mı? Çıksın biraz daha. Tamam. Şuraya bakın. Attım. Aldım. Aldım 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 aldım. Tamam yeter bu kadarı. Hızlı kırma için bunu aldım. Alamıyoruz. Bir dakika. Ya bunlar bir dakika upgrade yapıyor. Ben niye Doğru, bende malzeme yok. Ben neyi şey yaptım? Ben de ne böyle yanlış diyorum ya 2 saattir. Alabiliyorum artık. Güzel. Yatak. Yatağa saldırı var. Lan abicim yapacağınız işe sokayım sizin. Küfür etmek gibi olacak ama cidden küfür ediyorum bak. Yeter. Ya abi trollerim ben maçı, ne yapayım? Şimdi delirtiyorlar insanı. Toksik olmak istemiyorum ama ciddi ciddi bunlarıyla adamı delirtecekler ya. Öf. İstemez istemez de ediyorum yani. Aa bala gel. Eza. Yay mükemmel. Öldüm. Gerçekten şu anda bağırmamak için kendimi zor tutuyorum. <sighs> Hayatımda gördüğüm en boktan Bedwars'tı. Cidden. Allah, oyun kastı. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Bakın. Yeter artık, çok ses geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazla burada Bedwars CraftRise videoları görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve yorumlarda bunu bana belirtebilirsiniz. Kesinlikle. Çünkü o yorumlar ne için duruyor? O abone butonu niye duruyor? Lütfen. Cidden bilmem lazım dostum, tamam mı? Güzel içerik istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Lütfen. Tamam, o yüzden kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bir dakika. Buradan kapatacağız. Bay bay.